Selam. Bugün yine Project Pan güncellemesiyle birlikteyiz. Bu ay gerçekten geciktim ama haklı sebeplerim var. Yani şöyle aslında yine çekebilirdim bu kadar geciktirmeden. Son zamanlarda çok her şeye üşeniyorum. Ama biraz şeyden de geciktirdim. Çok fazla kullanamadım ürünleri. Çünkü burun ameliyatı oldum. Burnumu zaten şurada hatta hala izi var. Daha yeni üç hafta anca oldu aynen. Öyle. O yüzden yani birazcık geciktik. Yapacak bir şey yok. Bir de kaşlarımı da açtım bugün. Nasıl olmuş? Böyle sanki güzel oldu ya. İki kere falan açtım. Böyle başta bir beğenmedim. Sonra başka bir boya sipariş verdim. Bu arada Watsons'ın şey varmış. Trendyol markette. Böyle hızlı bir şekilde Watsons'tan geçebiliyorsun. Şok oldum yani. Neyse çok fazla konuşmayayım. Geçelim ürünlere. Her zamanki gibi kapatıcıyla başlayalım. Evet, biraz daha açılma var. Şöyle uçta yanlara doğru daha da açılmış. Şimdi karşılaştırma fotoğraf koyarım. Ama dediğim gibi bu ay çok da fazla kullanamadım ürünleri. Sonra kapatıcıya geçtiğimde kapatıcı da görünüyor mu? Bakın şuralarda bile boşluklar oluşmuş artık altlarda. Bayağı azaldı bu kapatıcı. Bakın şuralar hep boşluk boşluk oldu. Yani bunda da bayağı ilerlemişiz. Zaten sık kullanıyorum kapatıcıyı. Sonra tek bir ürün. Sonra pudraya geçelim. Pudrayı ben kırdım. Pudrada aslında bayağı ilerleme vardı. Ama yanlışlıkla düşürdüm ve sonra tekrar presledim. Şu an yüzden böyle ince bir tabaka halinde kaplı her yere. Çok anlaşılmıyor. Presledikten sonra da çok kullanmadım ama böyle şey muhtemelen çabuk bitecek bu. Çünkü kullanma böyle çok fazla toz tutuyor. Muhtemelen preslendiği için böyle toz toz oluyor her yere. Öyle yani. Bunun artık az bir şey kaldı gibi iyice harap oldu. Sonra şu baza geçelim. Bu bazda G'nin alt, şöyle göstereyim. G'nin altındaymışız. Şuradaki şu G'nin altındaymışız. Şuralara geldi. Diğer G'ye geldi. Üstteki G'nin altındaymış. Bayağı hızlı ilerliyor ki bunu çok da kullanmadım. Bu zaten akıtıyor demiştim yani. Bir an önce bitsin, çok da şey yapmam. Çok hızlı bitti bu genel olarak. O yüzden çabuk ilerleme görüyoruz onda. Fit Me'den yine anlayacak bir şey yok. Kullanmadım hiç galiba. Yani şeyden dolayı da kullanmak istemedim şimdi. Bugün kullansam dedim, bir de dedim biterse böyle birkaç kullanımla bitecek gibi bir şeyi var bunun. Ve yakında tıp balosu var. Şu an hani en uygun kullanabileceğim fondötenim bu. Physicians Formula'nınki biraz oksitleniyor, koyu geliyor. C C krem falan kullansam da fotoğraflarda çok yüzüm patlayabilir. Bu böyle mat yapıda bir fondöten olduğu için öyle günlerde çok iyi kurtarıcı oluyor. Şimdi yakında o gün olduğu için de kullanmak istemedim. Bitti bitecek zaten bu, görüyorsunuz bayağı böyle içine çöktü. Far paletine gelelim. Aa şeyi şey getirmişim. Göz bazını. Ya bunda da yine anlayamıyoruz. Şöyle şuralarda hafif bir açılma var ama yani çok anlaşılacak bir şey değil far bazı da. Yine sık sık kullanıyorum. Şimdi farlara gelelim. Farlarda şöyle ki bakın şu Fabulous renginde Görünüyor mu? Böyle parladığı için şey olmuyor. Tam. Hı, bu şekilde gözüküyor. Bunda bir açılma var ortada. Onun dışında ya bunda yine hani şu face renginde çökme var. Funny'de bayağı bir çökme var. Şunu kullanıyorum. Bu flört böyle bayağı dümdüz oldu. Hani önceden bir yerinde bir taşlaştığı için bir kabarıntı vardı. Bu iyice düzleşti. Ama şöyle ben artık gerçekten çok sıkıldım, tamam mı? Ya bu videoda izlenmezse, hani önceki Project Pan videolarım izleniyordu ama son videolarım izlenmiyor. Bu video izlenmezse gerçekten bırakabilirim Project Pan'i. Çünkü çok sıkıldım. Olmuyor. Ya hele var ya Fabulous'ta bir ilerleme görmeseydim bu şekilde direkt bırakabilirdim. Çok sıkıldım ben. Niye bitmiyor anlamıyorum. Gerçi dediğim gibi bu ay çok da iler şey kullanamadım ama ya şu Feisty ve Flirty'de artık pan görmek istiyorum. Dediğim gibi videonun izlenmesine göre hırsla devam edeceğim ya da etmeyeceğim. Video izlendiğinde böyle bir hırsa geliyorum, devam edesim geliyor. Ama yani çok sıkıldım. Sizce ne yapabilirim, ne yapsam? Bu ayda artık bunlarda pan görmezsem var ya, bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten de. İnatla makyaj yapmaya çalışacağım. Bir de bilmiyorum, böyle bir bitirme şeyinde olunca bir rahatsız olmaya başladım. Sinir bozucu olmaya başladı. Ama sanki önceki aylar bu kadar çöküntü yokmuş ya. Funny'de özellikle bayağı bir çökme var ve koyu bir renk yani. Neyse bakalım. Sonra bronzer'a gelelim. Bir yandan şurada ben fotoğraflara bakıyorum karşılaştırmak adına. Biraz daha açılma var. Bir tık daha var. Ama çok da fazla bir gelişme yok. Biraz daha açılmış etrafı. Yani bakalım ne zaman bitecek. Bitirim derken de bol bol kullanıyorum bu sefer. Aslında makyajım da her zaman çok hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum. Hep böyle makyaj yapmaktan sıkıldım. Sürekli aynı makyaj yapıyorum. Allık. <laughs> Allık kanser etmedik beni gerçekten. Hiçbir gelişme yok. Asla göremiyorum. Zaten pigmentasyonu çok yoğun. Önceki videoda bahsetmiştim. Bu rengi gözüme de kullanmaya başladım ama yine hani az alabiliyorum. Mesela hiç makyaj yapmadığım günlerde bile allık kullanmaya çalıştım. Ama yani zor. Gerçi hiç makyaj yapmadığım günlerde desem bile ya da ben bu ay çok az makyaj yaptım. Dediğim gibi bandajlar falan vardı iki hafta zaten. Ama bu yüzden çok da yapacak bir şey yok. Aydınlatıcı paletine gelelim. Mary Lou'da biraz daha açılma var. Üste doğru sanki bir tık daha açılmış. Ama yani Cindy Lou'da neden hiçbir şey görmüyoruz? Hiç fikrim yok. Ve hani sonuçta Mary Lou'yu çok daha ufak bir yere uyguluyorum. Bunu tüm yanağıma uyguluyorum. Yine de bir gelişme yok. Anlamadım. Gerçekten anlamadım neden böyle oluyor. Project Pan yapacağız. Eğer aynısına derken resmen sinir krizi geçireceğim. Ruja geçeyim. Fotoğraftaki sırasına göre gideyim hadi. Bir Ritol. Çok da bir gelişme yok gibi. Ama sanki az da kalmış.
Bilemedim. Sizce var mı gelişme? Aslında kullandım da. Mesela bunu da uf, bu ara böyle bir süredir berry tonlar falan daha moda. Benim de hoşuma daha çok gidiyor böyle. Son zamanlarda mesela Project Pan'e başlamadan önce Missha'nın lip tintini çok kullanıyordum. Ve bir canlılık veriyordu. Ama şu an mesela bu açık bir renk, anladınız mı? Mesela gün içinde tazelediğimde hani normalde dudak kreminin üstüne sürüyorum. Dudak kreminin rengini açmış oluyor. Ama tazelediğimde böyle çok ölü dudaklı oluyorum. Yine de kullanmaya çalışalım bakalım. Dediğim gibi valla bu video izlenmezse tüm hevesim kaçabilir, bırakabilirim yani. Siz bunu belirleyeceksiniz. <laughs> Sırada parfüm varmış. O parfümde bayağı ilerlemişiz. Fotoğraftan da göreceksiniz. Bargello şu yazının üstündeymiş. Şu For Woman'ın altına gelmiş. Acaba bunu ojeyle çizsek mi? Ama anlaşılır ya. Yani şöyle. Önümüzdeki ay anlaşılır çünkü buranın tam altında. Ama sonraki aylarda anlamayabiliriz. Sonraki aylarda çizebiliriz. İlerlemişiz. Yani bu da cidden ağır bir koku. Bargello'nun parfümlerini de çok da beğenmiyorum. Ben genelde Masent kullanıyorum. İsterseniz onunla ilgili de video çekebilirim. Onda çok sevdiğim parfümlerim var. Acaba çok da sevmediğim ürünleri kullanıyorum diye mi böyle nefret ediyorum? Aslında The Balm paleti falan mesela seviyorum ama sıkıcı, sıkıldım. Ben farda böyle renkli renkli farklı kullanmayı seviyorum. Maybelline'in bu Master Drama Light Liner kalemi var fark ya. Bayağı küçülmüş. Yanında fotoğraf koyuyorum. Çok daha uzunmuş. Aa, ben dudak kaleminin fotoğrafını çekmemiş miyim? Neden böyle oldu? Bu aptal kardeşimin umarım sesi gelmiyordur. Önceki aydaki fotoğrafına bakacağız, olmadı ya. Bayağı ilerlemiş. Şu siyah çizgiye gelmiş artık. Ama şimdi bir önceki aya göre şu kadar falan bir gitmiş. Ya açtığımdaki şu an hani bir kere de açmalık tam kısmında. Bir sonraki kullanıma açacağım. <clears throat> Bu gloss, bu gloss bakın neredeyse böyle bomboş. Hatta bazen hani sıkıyorum içe doğru göçüyor. Geçen de öyle olmuştu. Bu bayağı azaldı. Yani anlaşılması zor şeffaf olduğu için. Yani anlatamam şu an bunu ama sık kullandığım için gün içinde de tazelediğimden iyi gidiyor. Parlaklık falan da böyle daha kalıcı gelmeye başladı. Muhtemelen şeyden de olabilir. Burun ameliyatı olunca böyle buramda da hala bir hafif uyuşukluk var. O yüzden şu hareketi falan yapamıyorum. İşte ruju bir şeyi böyle dağıtma hareketi vesaire. O yüzden muhtemelen gloss'u da böyle çok fazla bir yere dağıtmıyorum. Yemiyorum ya da öyle diyeyim. Muhtemelen böyle olduğu gibi kalıyor. O yüzden yani kalıcılığı daha fazla olduğunu fark ettim. Herhalde anlamadan yiyormuşum gün içinde. Ojede fotoğrafta hiçbir şey anlaşılmıyor ama bakın şurada bir çizgi koymuştum ben. Şu an şurada.
Görüyorum şurada. Fotoğrafta anlamak zor ama şuraya gelmiş, ben görüyorum. Yani yarısından çoğu bitmiş, şu kadarcık kalmış. Diğer ojeyi geçirmedim çünkü onu hiç kullanmadım. Bunu hani hazır kışken bol bol kullanayım bitsin diye düşündüm. Bu Golden Rose'un minik likit mat rujunda bayağı azaldı. Bugün de bunu kullandım. Yani görebilecek misiniz? Böyle içinde bir boş... Evet. Şurada bir boşluk falan var hatta. Yani aplikatörü de çok az geliyor böyle kuru kuru. Sanki hani şey gibi geliyor böyle lip stain gibi falan, böyle daha hani sulu bir formda gibi. Çok koyu bir şekilde gelmiyor. Ama yine de yani şu an mesela sürdüm. Yine sürülüyor. O yüzden hala dursun bence. Pastelin bunda yani hiçbir ilerleme göremeyiz. Kullanmadım da maalesef. Bu L'Oreal'in maskarası ya artık gerçekten böyle zar zor alayarak şey yapıyorum. Böyle iki kat şey yapa yapa. Böyle tekrar içinde döndüre döndüre alıyorum. E, görüyorsunuz hani böyle çok az geliyor şeye. Ne yapsam bilmiyorum, artık bunu bıraksam mı, ama hani yine de sürülüyor. Ama bir yandan sanki böyle bir pek bir etki vermiyor. Sizce ne yapayım? Onu da yine yorumlara yazın. Mesela geçenlerde bir arkadaşım kullanmıştı benden. Bu hiçbir şey yapmıyor gibi bir şey demişti. Cidden öyle hani artık çok az kaldığı için. Gerçi benim kirpiklerim zaten kısa ama ne kadar anlarsanız. Yani çok da bir şey yapmıyor artık sanki. Ama yine de geliyor da bilemedim. Eyeliner'ları yine anlayamayacağız. Siyah ve bordo. Bordoyu da sık kullanıyorum. Önceden sık kullanmıyordum. Essence'ın bu Make Me Brow kaş maskarası. Yani bu da yine çok yoğun gelmiyor. Ama bunun da yine hiçbir şekilde anlaşılma şeyi yok sanırım. Bilmiyorum, anlayamıyorum. Başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı aynen. Bu arada burun ameliyatımla ilgili video çekmeyi planlıyorum. Hatta zaten gün gün çektim. Son bir haliyle gösterip son bir böyle detayların üstünden geçme kısmı kaldı. Onun dışında gün gün çoğu şeyde zaten çektim. Bir şekilde onu da yayınlayacağım. Dediğim gibi bir süredir üşeniyordum. Bugün mesela yedi yüz abone olduk. Bunu görünce bir mutlu oldum ve işte bugün çekiyorum. Bunu yapacağım. O yüzden cidden beni bu çok motive eden bir şey. Ha, seviyorum da aslında video çekmeyi ama sonuçta yatmaktansa kalkıp hazırlanıp video çekmek falan üşendirebiliyor insanı ne kadar sevsen de. Sevdiğim iş olsa bile yatmak her zaman çok daha cazip. Bir de dediğim gibi buram hafif hala uyuşuk olduğu için bir tık samimiyetsiz geliyor olabilirim. Mimik çok yapamıyorum. Onunla alakalı yani. Ama daha iyi şu an. Başka diyeceğim, bu arada arkadaşlarımın <laughs> ısrarıyla TikTok açtım. Ama şöyle, ben normalde hiç TikTok kullanmayan bir insanım. İlk defa hatta onun için zaten indirdim.
Ve başta işte her gün atmaya çalışıyordum. Sonra unuttum resmen. Ve hani gerçekten TikTok'a böyle girmeye bile unuttum. Normalde o yüzden tüketmediğim için de çok da şey yapamıyorum, bilmiyorum. Nerede atarım olmadı ama haberiniz olsun, bakarsınız olmadı işte. Bilmem ne yapsam. Şimdi çok da keyif almadım. Yani kendi izlemediğim bir şeyi ne kadar üretebilirim ki? Kendim izlemem lazım. Ve hani onda da aslında vakit alıyor. Yani sonuçta yine baştan aşağı bir makyaj yapıyorum. Kombin videoları bir tık daha basit bence. Şimdi dediğim gibi normalde izlemediğim için bazı tarzlar bana biraz cringe geliyor. Böyle ses kullanarak falan yapıyorlar ya işte popüler seslerini. Onları ben yapamam. Neyse yine çok konuştum. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi nasıl kullanayım, ne yapayım? Sizce aynen bu şekilde devam edeyim mi? Bir ay daha zorlayacağım bakalım. Burnum hakkında da yorum <laughs> yapabilirsiniz. Ben sevdim. Çok mutluyum. Evet biliyorum hani eski halinde de çok fazla bir şey yaptım ama mesela hani kameradayken de ben ona dikkat ediyordum. İşte fırçalıkları bir şeyleri bu yöne koyuyordum böyle bu yönden sevdiğim için. Buraya dönmüyordum. Buraya bir şey yapmamaya çalışıyordum falan. O yüzden dikkat ediyordum. O yüzden hani tam halini bilmiyor da olabilirsiniz. Ya özellikle hani bu açıdan sevmiyordum ben. Dediğim gibi onun için zaten daha detaylı bir video çekerim. Videoyu tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.